Ödemiş Emniyet Müdürlüğü son 3 ayda yaptığı operasyonların bilançosunu açıkladı. Ödemiş İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından ilçede huzur ve güvenin sağlanması yönündeki çalışmalar dikkat çekiyor. 2022 yılının ilk 3 ayında yapılan operasyonlarda çok sayıda metamfetamin ve esrar maddesi, 55 adet tabanca, 11 adet ruhsatsız tüfek, 178.204 adet dolu kaçak makaron ve 2 ton 200 litre kaçak akaryakıt ele geçirildi. Yapılan operasyonlara bağlı olarak 27 kişi kaçakçılıktan, 20 kişi de uyuşturucu madde ticaretinden tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ayrıca 133 kişiye de uyuşturucudan işlem yapıldı. Ödemiş'te 161 hırsızlık olayında yakalanan 42 kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. 8 kişiye tefecilik suçundan işlem yapılırken 9 kişiye de kültür ve tabiat varlıklarını koruma kanununa muhalefetten işlem yapıldı ve çok sayıda tarihi eser ele geçirildi. Konuyla ilgili de 6 kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Yapılan uygulamalarda toplam 10.576 kişi sorgulandı, 338 kişi yakalandı. Trafik ekiplerinin yaptıkları uygulamalarda da 15.650 araç sorgulandı.